Milli Cemiyetler. bir. Trakya Paşaeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti. Düşman işgaline karşı ilk örgütlenen cemiyet bu cemiyettir. Amacı Trakya'nın Yunanlar tarafından işgal edilmesini önlemektir. iki. İzmir Müdafaa-i Hukuki Osmaniye Cemiyeti. İzmir'in ve Batı Anadolu'nun Yunanlıların eline geçmesini önlemek için kurulmuştur. üç. Doğu Anadolu Müdafaa-i Hukuku Milliye Cemiyeti. Bölgenin Ermenilere verilmesine karşı çıkmıştır. dört. Trabzon Muhafaza-i Hukuku Milliye Cemiyeti. Karadeniz bölgesinde bir Rum Pontus devletinin kurulmasını engellemek için oluşturulmuştur. beş. Kilikyalılar Cemiyeti. Adana ve civarının Fransızlar tarafından işgalini önlemek için kurulmuştur. altı. Milli Kongre Cemiyeti. İşgalin haksızlığını basın ve yayın yoluyla dünyaya duyurmak için kurulmuştur. yedi. Anadolu Kadınları Müdafaa-i Vatan Cemiyeti. Anadolu kadınları yaptıkları miting ve propagandalarla milli mücadeleye destek olmuşlardır.